Selamlar arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yanımda Burak var kanka. Burak'la beraber ölüm yoluna gideceğiz. Burak bu arada benim TikTok'taki moderatörüm kanka. Buradan da ona selamlar olsun. Şu anda kayda girdiğimizi söyleyeyim. Bu arada az önce yanımıza arkamıza bir adam geldi. Selam YouTube dedi. Aleyküm selam. Buradan bütün dostlarıma aleyküm selam kankacım. Burak'ın arabası beyaz olmuş. Güzel bir araba. Tabi zaten bunlara modifiye yapamıyorsun. Belki de sarı kanka. Sarı mikser. Sarı mı yeşil mi o da belli değil ama değişik bir rengi var kanka. Tam cırtlak da değil. Çok şurası mesela cırtlak gibi de şurası falan biraz koyu gibi bir şey. Şimdi şöyle ufaktan çıkalım. Aynen çıkalım abi. Yavaştan demiş. Aynen çıkalım kanka. Hadi şöyle yazayım. Hadi bismillah kanka, marşa basalım. Camlarımız da açık zaten. Şu an camları açtım. İçeride az önce bir havasızlık, bir ölümsüzlük bir görmen lazım. Şöyle şuradan çıkacağım ben. O da zaten ona ben yolda yol vereceğim. O da arkamdan gelir büyük ihtimalle. Evet, Burak solla da gidiyor <laughs> kanka bizi. Yapıştırsın gitsin, o önümüzden gitsin yavaş yavaş. Buradan bu arada kanka içeri çok ses geliyor ya. Şu camları biraz kapatayım. Bu arada bu aracı beğenmedim kanka. Neden beğenmedim diye sorarsam bu araç 5. viteste çekmiyor. 4'ten yukarısı yok kanka araçta. Onu fark ettim. Araba 4'ten yukarı gitmiyor. Yani harbi harbi gitmiyor kanka. Ve Allah, adam gelmiş. Oğlum lan. <laughs> Oğlum. Adam ben fark etmedim. Devam devam kanka gidelim. Oha lan, bu arada burası baya kalabalık oldu ha. Galiba konvoy falan varmış. Lan adamı ben fark etmedim ya. Burak'ın arkasına bakıyordum ben, şeylerine. Farlarına bakıyordum. Bir anda döndük. Bir baktım ananı sikeyim, aman tanrım. Araba üstüme geliyor diye bir video var ya hani şeyin videosu. Öyle bir şey oldu kanka. Bir baktım araba üstüme geliyor. Ne yapacağımı da şaşırdım. Yani kanka bu arabayı harbi harbi beğenmedim ben. Yani bu kadar da motoru düşük olması değil pardon. Olması harbi harbi çok kötü olmuş. Benim hoşuma gitmedi. Ama bizim Burak diye yapıştırıp gidiyor ha. Baksana seyirtik gidiyor, seyirtiyor. Kanka seyirtmek demek bizim burada hızlı gitmek demek. Yani genellikle bizim büyüklerimiz seyirtmek tabını kullandığı zaman seyirdiver hadi bakalım şunu al gel derler mesela. Yani ona hızlı gitmek derler mesela. Hızlıca gidiver gel de şunu al gel misali. Lak diyor. Neyine lak diyor. Kime dedi acaba onu da bilmiyorum da. Yardırıp gidiyor. 3. viteste gidiyoruz. 3'te bayılıyor şu anda bak. Devir saate düşmeye başladı geri geri. Araba biraz şey, nasıl diyeyim sana, matıf kanka yani baya baya matıflamış yani kötü. Tam bir aracın aslında simülasyon oyunu aslında şöyle diyeyim, harbiden mantıklı da olabilir. Nasıl mantıklı olabilir diye dersen kanka bu araba eski bir araba, görüntüyü görüyorsun, eski bir araç. Eski bir araç olduğu için aracın çekmemesi normal aslında, yani eski olduğu için çekmemesi normal. Bence bana göre çok mantıklı geliyor bunun hani şu anda aslında çekmeme olayları. Simülasyon oyunu oynuyoruz sonuçta. Simülasyon ne demek? Gerçek demek. Yani onun için aslında gerçeğe bir nevi az çarpacak gibi oldu ama çarpmadı. Gerçeğe bir nevi şey kanka. Tampon yapayım mı? Allah! <laughs> Oğlum ya.
Bu araca alışamadım ben kanka. Bu aracı bu arada ilk defa kullanıyorum yani. Uzun zamandır ilk defa kullanıyorum. Daha bir tok şey yaptırdım, değdirdim. Araca tam alışamadım. Ama güzel hani iç kısmı falan güzel olmuş. Mekanizması ikiye çekeyim şunu da. Yemiyor. Araba çekmiyor birader. Yani bayağı tatlı olmuş. Benim hoşuma gitti. Yani küçük minnacık bir tatlı bir şey olmuş. Nasıl diyeyim sana, küçücük bir şey olmuş ama sıkıntı şu ki kanka bizim nasıl diyeyim sana, bize pek hitap etmiyor yani. Bize dediğim yani bana hitap etmiyor kanka böyle araçlar ya, ne bileyim hoşuma gitmiyor. Burak da iyi yapıştırdı gidiyor ha valla çocuk. Bu arada Burak çok iyi araba kullanıyor yani benim hoşuma gidiyor. Güzel araba kullanıyor ve hızlı gidiyor. Eskiden biz de kullanıyorduk yani. Şimdi eski topraklar mal oldu kaldı yani. Biz mal olduk kaldık. Çok araba kullan... Ananı oğlum ya. Şuna bak amına koyayım, her yeri çarpıyorum. Kanka bir türlü alışamadım dediğim bu olsa gerek ya. <laughs> Tırcıdan XD yazacağım bekle. <laughs> Alışamadım anasını satayım arabaya. Kaza yaptık ya diyor. <laughs> Bu abi ben sürekli çarpıyorum, arabanın ucu bir yere değiyor. Şu kenardaki şey var ya, galiba çok dışarıdan giriyorum ya da çok içten giriyorum mesela. Gidip çarpıyor kanka. Bir sollayayım bakayım şunu bir. O da beni sollar zaten şimdi az sonra. <laughs> Arkamdan gelsin biraz. <laughs> Tampon yapsın biraz bana. Şimdi gençler, bundan sonraki YouTube videolarımda şöyle bir şeye değineceğim artık. Her YouTube videosunda birer tane soru soracağım ve o sorunun cevabını yorumlarda bekleyeceğim sizlerden. Şu an size bir soru soracağım ve bu sorunun cevabı yorumlarda bekliyorum gençler. Zaten beni buraya kadar izleyenler bu arada çok iyi yapıştırdı gidiyor ha. Buraya kadar izleyenler zaten bu videoda o sorunun cevabını alacak, verecektir yorumlarda. Kankam en sevdiğiniz renk ne? En sevdiğiniz renk ne? Tekrardan soruyorum. Bunun cevabını yorumlara atarsanız çok sevinirim kankam. İkincisi, sormamın sebebi bu arada yanlıyordu ha. Sormamın sebebi ne biliyor musun? Bundan sonraki bütün yayın şeylerde, videolarımda kanka tek tek hepinize soru soracağım. Yani tek tek hepinize dediğim şöyle. Yani her videoda bir soru. Her videoda bir soru. Bundan sonraki videolarımın hepsinde birer tane soru gelecek kankam size de patlayacağız galiba. <laughs> Şimdi bir yere gideceğiz. Bir de fark ettiyseniz sürekli şu lastik izlerinin üzerinden gidiyoruz kanka. Yani aslında adamlar çok mantıklı çizmişler. Bir insan o viraj dönerken o lastiğin üzerinde gidiyor hızlı döndüğü zaman. Tam ayarlanmış. Allah! Yonladım yonladım. <laughs> Oğlum yanladık lan. <laughs> Ölüyorduk anasını satayım. Oo yanladık oğlum. Lan bir baktım arabam kayıyor. Aman tanrım dedim. Bir baktım bir daha kaydırayım. Ama kaydırırsam toplayamam diye de korkuyorum. Bir daha geri toplayamam diye de korkuyorum kanka. Harbiden çok kayıyor biliyor musun? Çok hızlı geldik lan. Bu video çok hızlı sürdü ve çok hızlı geldik. Önden araç geliyor da. Oha önden bir sürü insan geliyor. Tek bir araç değil. Konvoy yapıyorlar galiba. Çünkü araçların hepsi hemen hemen aynı. Evet konvoy yapıyorlar. Araçların hepsi aynı kanka. Aslında daha da gelmemişiz lan. Daha yolumuz var da. Lan sanki geldik gibi hissettim bir anda ben. Kesin kayacak.
<laughs> O yoldan çıkmış. <laughs> Ben de kaydıracağım şimdi ama arabayı. Evet gençler, Burak'la daha çok video gelmesi istiyorsanız yorumlarda belirtin. Abi Burak'la videolar gelsin, Burak'la beraber ETS2'de gezin gibi videolar gelir istiyorsanız gidebiliriz, sıkıntı yok. Adamların hayat bakış açısını değiştirecek, sizi site ücretsiz bir şekilde açılmıştır demiş. O ne lan öyle? Ne sitesiymiş öyle o? Yani eğer isterseniz gençler Burak'la da farklı farklı yerlere gidebiliriz. Burak'ta da zaten bütün harita DLC'leri var. Her türlü yere gidebiliriz Burak'la. Aslında şeyde bir tane maden var. <laughs> Yol açtı gidiyor. Evet, yol açtı gidiyor. <laughs> Uçuyor anasını satayım, uçuyor. Bir şey diyeyim mi ama iyi gitti ha. Harbiden bir şey diyeyim mi? İyi yırttı. Yani güzel yırttı. Ben de arkasından döneyim. Bir tokatlamamız yok mu? Bir tokatlamamız yok mu? <laughs> Bir tokatlayayım mı? Kanka ben bu aracı niye şeyini döndüremiyorum ya? Şöyle hop. Geçelim artık şeridimize. Tokatladım. Ver bacanağım yanı. Ay yana gelmedi ya. Niye gelmedi bu yana? Gel kanka. Devam Allah. Çarpıyordum. <laughs> Dedim ki yazayım, hani normalde biz videoyu burada bitirecektik. Kanka baktım çok kısa sürede geldik. Videoyu biraz daha uzatmayı düşündüm. Baktım video çok kısa. Yani ben dedim bunu bir uzatayım dedim. Çünkü süresi çok kısa oldu. Yol da hızlı bitti anasını satayım. Kamyondan mı kaynaklı acaba? Bir baktım yol bitmiş. Allah, düşeceğim şimdi, düşeceğim. Ye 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 ye. Ye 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 ye. Bir şey diyeyim mi? Arabanın direksiyonu şu an çeviriyorum ama araba yoldan çıkmıyor. Ne kadar direksiyon hassasiyetim ne kadar iyi görüyor musunuz gençler? Şimdi buradan sola döneceğiz. Bu arada benim fren çok şey ya, sert olmuş biraz. Bir basıyorum direkt duruyor anasını satayım. Frenler çok sert. Geliyor mu? Geldi gönlümün efendisi, hadi solla beni. Bip bip bip. Geldi gönlümün efendisi, hadi solla beni. Solladı beni de. Bu araba niye yemiyor ya? Basıyorum basıyorum yemiyor. Gaz kökünü şimdi kökleyeceğim ya. Köküne kadar. Bunun gaz pedali var mı lan? Aa, gaz pedali yok. Lan bu araba neyle gidiyor? Bu arabanın gaz pedali yok. Neyle gidiyor bu? Geliyorum, yetişiyorum, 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 yetişiyorum. Ya şapıştırdım geliyorum. Lan bu arabanın niye gaz pedali yok ya? Burada duralım mı kanka artık? Burada duralım istersen. Burada şöyle sağa çekelim. Bakalım duracak mı durmayacak mı ona bakacağım. Adam işi biliyor birader ya. Adam işi biliyor ya. <laughs> Şöyle çekeyim. O da gelecektir zaten yanıma. Şöyle hop. Şöyle geri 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 geri. Gel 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 gel. Hops. Tamam, yanaş şöyle. Bu arada bizim motor da arıza vermek üzere çünkü motorun şeyi olmuş. Evet, yanaştır bakalım Burak'cığım. Ben de şöyle sıfır kamerasına çıkayım. Gel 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 gel. Oo, aynamı aldın. Gel gel gel. Oo. <laughs> Aynalara bak, dur dur. Aynalara. <laughs> Gördün mü? <laughs> Oğlum aynalar ne oldu lan? Öpüştüler ya. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Bugün Burak'la beraber ölüm yoluna bu Truckers MP'ye yeni gelen araçlarla geldim. Araçlar güzel ama çok çekmiyor. Sıkıntısı o. Ama güzel bir yolculuk oldu. Çok tatlı bir yolculuk ve eğlendiğimiz bir yolculuk oldu. Eğer Burak'la daha fazla videoların gelmesi istiyorsanız yorumlarda belirtmeniz yeterli kankam. Onunla her türlü yola gidebiliriz. Sıkıntı yok. Kendinize çok iyi bakın. Videoya like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Size Burak'ın da selamı var bu arada. O da görüşürüz diyor. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay dostlarım.
I am aware it's aggressive. I am not here for acceptance. I don't know what you expected, but what you expect when you walk in a therapy session. Ah!